Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kamp videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün neredeyiz diye soracak olursanız bugün manzaradan bir tahmin edin öncelikle, sonra ben söyleyeceğim. Torkul Göleti'ndeyiz. Gerçi videonun altına da yazacağım. Ben niye böyle saçma bir giriş yaptım bilmiyorum ama. Başta sarıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir kamp videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu seferki kampımızda Düzce'de Torkul Göleti'ndeyiz. Torkul Göleti'nin eşsiz doğası, kuş sesleri ve muazzam bir ağaç örtüsü, orman örtüsüyle bizi karşıladığını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Arkamda muazzam bir manzara var. Zaten gidip tanıtacağım biraz sonra sizlere oraları ama sizi biraz burayla baş başa bırakmak istiyorum. Bakalım bu kampta neler olacak. Ben de merakla bekliyorum. Biraz maceralı bir kamp olacak gibi.
Evet, birinci günün akşamına gelmiş bulunmaktayız. Saatlerimiz yaklaşık 6 civarı. Şu anda çok güzel bir hava var. Muazzam bir hava var. Karadeniz yaylalarında gibiyiz. Hoş zaten bölgesel olarak Karadeniz'deyiz ama Doğu Karadeniz yaylalarında gibiyiz. Hafif yağmur geçişi, kuş sesleri o kadar güzel ki meditasyon gibi. Çadırı da şöyle tam göstereyim hemen size. Kurduğum manzarayı tam göle nazır bir yere kurduk. Tam kapımız.
Gölü görecek. Sabah uyandığım zaman göreceğim manzarayı merakla bekliyorum. Odun topladık. Odunlarımız hazır. Tabii ki yine yerdeki odunları topladık sadece. Buna ekstra dikkat ediyoruz her seferinde. Diğer türlü yaş ağaçları direkt dalından koparmak ya da kesmek çok içimize sinen bir şey değil. Sadece hayatta kalınması gereken durumlarda yapılması gereken bir şey. Onun dışında asla ve asla dalından ağaç koparmıyoruz. Bu bizim ekstra dikkat ettiğimiz bir şey. Bölge çok güzel bir bölge. Hakikaten çok bakir kalmış ama yine tabii ki insanın geldiği her yerde olduğu gibi etrafta fazla sayıda çöp var. Bununla alakalı orman yetkilileriyle görüştük. Temizlik olmasına rağmen dönemsel olarak kalabalık durumlarda yine benzer şekle geldiğini söylüyorlar maalesef ki. Yani şu manzaraya gelip, şu doğaya gelip neden çöpünüzü almadan geri gidiyorsunuz sevgili arkadaşlar? Bunu anlatabilmek ve anlayabilmek oldukça güç. Tadını çıkaracağız ortamın. Şimdi yemek faslı arkadaşlar. Ama sende vardı bir tane. Gerek yok mu? Bu da şey ya. 35 liraya falan almış.
Karbon
Abi
Karbon koyunca şey oluyor. Paslanmazlığı artıyor. Bir de yumuşuyor. Kırılmıyor.
karbon yan bıçak var. Karbon çelikten bıçak var.
Aha.
Sulu bırakamazsın, paslanıyor.
Paslanıyor. Ama yumuşatıyor diyor.
Keskinliğini artırıyor.
Aha.
Daha rahat keskin oluyorlar. Daha keskin oluyor.
Aha.
Ama ıslak bırakınca
Kırılmıyor. Yamulması falan daha
da çok rahat bir şekilde paslanıyor. Bizzat tecrübe ettim.
Aha. Bak biraz daha sert, daha yaş.
Ama ona rağmen Taraftan çıkarmadım.
Ben biraz hafif bilmiyorum.
Bak bak bak.
Engelleyebilirsin.
Sultan. Ne kadar şey çıktı gördün mü? Bakar mısın şuna?
Çok güzel ya.
Bir dakika. Şey yapma, çok uygulama. Bir saniye. Yavaş yavaş.
Hey be!
İkinci günün sabahından herkese merhabalar. Dün gece çok kaliteli bir uyku uyuduk. Kesinlikle çok kaliteli bir uyku uyuduk çünkü ben ve benim gibi arkadaşların, ormanı ve doğayı seven arkadaşlarım bence uyumaktan en keyif aldığı akşamlar, yağmur yağdığı akşamlar. Şu anda sabah saat 7.30. Dün akşam saat 8-8.30 civarından itibaren bu saate kadar neredeyse aralıksız yağmur yağdı. Her yerler özellikle bayağı su birikintisi ve çamur durumda. Şimdi o yüzden çok güzel, güzel bir gece geçirdik. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ninni gibi oluyor çadıra düşen yağmur damlalarının çıkardığı ses.
Etrafı da biraz göstermiş olayım. Şu arkada alanla alakalı bilgi vereyim. Arkada beyaz olarak gördüğünüz yer, yani şurası çeşme. Temiz su kaynağı var. Çok da fazla miktarda su kaynağı var özellikle bu mevsimde. Onun dışında yollar arkadaşlar, yollar toprak yol. Özellikle son 8 kilometre, 7-8 kilometre civarı kesinlikle toprak yol, stabilize. Binek araçla bile çok rahat gelinebilir konumda ki bakıyorum bizim dışımızda binek araçla gelen arkada 3-4 farklı araç daha var. Tamamı binek araç. Bizim ekibimizde de binek araçla gelen arkadaşlarımız varlar. Şöyle yolları göstermiş olayım. Arkadaşlar genelde yollar bu şekilde. Çok böyle yarık vesaire çukur yok açıkçası. Biz çok rahat geldik. Sadece alanda telefon çekmiyor. Bununla alakalı olarak yolda gelirken de acaba kaybolur muyuz tereddütü biz de yaşadık çünkü çok fazla yol ayrımı var. Ama tabelalar var. Yönlendirmek için bazı yerlere işaretler konulmuş. Mesela aşağıda bir çeşme var. Buraya çok yakın bir mesafede, birkaç dakika mesafede. Tam yol ayrımına geldiğiniz noktada nereye gitmeniz gerektiğini oklarla göstermişler. O yüzden burayı çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Burası Torkul Göleti, bizim olduğumuz yer. Bir de Torkul Yaylası var arkadaşlar. Şu tarafta, hemen şurada, şuradan göstereyim. Şurada bir yol ayrımı var. Hemen böyle 50 metre ileride. Sola ve sağa. Sağ tarafa Torkul Göleti, sol tarafa Torkul Yaylası gösteriyor. 500 metre civarı bir mesafesi var ve çok rahat bir şekilde 7-8 dakika yürüyerek oradaki yaylaya gidebiliyorsunuz. Yaylayı gördüğünüz anda telefon sinyali de almaya başlıyorsunuz ve telefonunuz çekiyor. Ama şu anda bulunduğumuz yerde telefon çekmiyor. Diyelim ki buraya geldiniz. Bakın. Arkamda gördüğünüz yer Torkul Göleti'nin girişi. Buraya geldiniz. Şuradan giden yolu takip ettiğiniz zaman yine arkadan dolaşıp Torkul Yaylası'na doğru gidiyorsunuz. Tabii ki buradaki yol biraz daha uzak. 1 kilometre diye de işaret tabela konulmuş. Her yerde tabelalar var. Çok rahat bir şekilde burayı bulabiliyorsunuz. Tabelanın olmadığı yollarda bile yol ayrımına düşseniz muhtemelen iki yol ileride birleşecektir. Yine bir şekilde buraya varmış olacaksınız. Yolla ilgili detaylar böyle. Biraz manzaranın tadını çıkaralım. Çıkacağınız manzara tam olarak işte böyle oluyor. Gölün üzerindeki hafif sıcak ve soğuk havanın değişiminden kaynaklı bir bulutumsu bir görüntü oluşuyor şu anda hafif.
Hadi biraz birlikte doğanın tadını çıkaralım. Biraz da gölet hakkında bilgi vermiş olayım size. Göletin tamamı bu kadar arkadaşlar. Bakın. Tamam, bu kadar. Burada çok fazla kurbağa var. Göletin kenarında kamp yapmama kararını vermemize sebep olan etmenlerden biriydi aslına bakarsanız kurbağaların varoluşu. Her ne kadar araçüstü çadırımız olsa da bagajda sürekli mat ve çadır bulunduruyoruz. Herhangi bir aracın giremediği herhangi bir yerle karşılaşmamız durumunda da tabii ki kendi çadırlarımızı direkt bagajdan alıp çadırımızı kurup normal yaşantımıza devam ediyoruz. Kamp hayatımıza devam ediyoruz. Hem yağmur ihtimali hem buradaki kurbağa sesinin çok yoğun oluşu ki biz daha yukarıda olmamıza rağmen gece bizim olduğumuz yere kadar bile kurbağa seslerini çok rahat bir şekilde duyabildik. Geldik kurbağa sesleri. Bunları bir arada düşündüğümüzde göletin kenarında kalmaya karar vermedik. Zaten göletin kenarında da çok böyle geniş bir şekilde kamp yapabileceğiniz düzlük alanlar çok sınırlı, çok fazla değiller. Şu anda burada kamp yapan 3-4 farklı grup var. Bu 3-4 farklı grubun hiçbiri göletin kenarında değil. Ama göletin kenarında da tabii ki gezinti yapabilirsiniz. Aşağı inip gezinti yapabilirsiniz. Şöyle yanımda gördüğünüz gibi patika yollar var. Şuradan devam eden yol var. Bu yolu takip ederseniz göletin tamamını, bütün çevresini dolaşabilirsiniz. Ağaçların arasında kurbağa sesleri <laughs> eşliğinde, kuş sesleri eşliğinde muazzam bir doğası var. Burayı mutlaka ziyaret edin arkadaşlar. Kendinizi doğanın kalbine bir bırakın derim. Hadi göleti biraz daha izleyelim.
Keşke patates soyacağınız olsa.
Aa, yok yok.
Yok mu?
Unuttum ya.
Ver ben sana 2 dakika.
Aslında iyi olur.
Ben soğurum.
Gelebileceğim şey bu. Bugün şanslı benim.
Ne yapacaksın bunu da?
Bugün şanslı değil mi?
Tamam. Tahtaya. Aman dikkat et ellerine falan.
Bu kadar çabuk çıkması şaşırtmıyor.
Ama çok yanıyor altındaki odun.
Şu an harlı ya.
Evet, harlıyor.
Ya bayağı harlı yani.
Normal şu an.
Tamam.
O zaman bende sıra. Kırmızı.
Kırmızıyız.
Böyle pardon diyerek <laughs> sanki arada böyle.
Aynen.
<laughs>
Rengi değiştirelim mi? İtiraz edebilirsiniz.
Renk söyle.
Bu arada.
Elinde atacak hiçbir şey yok muydu yani gerçekten?
Kırmızı.
İtiraz ediyorum.
İtiraz etti.
İkinci günün akşamından merhabalar arkadaşlar. Bugün yağmurlu bir gün oldu. Yaklaşık olarak bir saat öncesine kadar kapalı bir gökyüzü ve yağmur eşliğinde bir gün geçirdik. Şu an saatlerimiz akşam 7, gün batmak üzere. Ben manzaranın tadını çıkarıyorum. Arkadaşlarımız oyun oynuyorlar. Sesleri belki size kadar gelecektir video içerisinde. Ya burada olmak insanın ruhunu o kadar dinlendiriyor ki gerçekten. Şu arkamda gördüğünüz manzarayı seyredebilmek. Keşke imkan olsa çıplak gözle gördüğümüz şekilde kameralara çekebilsek ve sizlere ulaştırabilsek ama ciddi anlamda büyüleyici bir atmosfer var. Yani devasa boyutta ağaçlar ve karşıda gördüğünüz gölle birlikte, küçücük bir gölet aslına bakarsanız ama o göletle birlikte gerçekten muazzam bir atmosfer oluşturmuş durumda. Benim için müthiş doyuma ulaştığım bir kamp oldu. Çünkü ciddi anlamda şehirdeki sıkılmış hayatımızdan, şehirdeki bunalmış hayatımızdan uzaklaşacağımız alanlara ihtiyacımız var bütün insanlar olarak. Biz de elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışıyoruz. Bugün yine bunlardan birindeyiz. Şimdi bugün sadece odun toplamak için vakit bulabildik aslına bakarsanız. Onun dışındaki <laughs> hiçbir aktiviteyi gerçekleştiremedik. Hayal ettiğimiz gibi olmadı. Zaten çadırdan biraz geç çıkabildik vesaire. Siz de küçük videolarda gördünüz zaten. Onun dışında akşam ateşimizi yaktık. Akşam tabii ki klasik hale gelmiş bir sucuk ekmek organizasyonumuz <laughs> olacak. Onun dışında çok da anlatacak bir şey yok aslına bakarsanız. Yani şurada doğanın tadını çıkarmak paha biçilemez bir duygu arkadaşlar. Buyurun.
Evet, Torkul Göleti'ndeki kampımızın yavaş yavaş sonuna geldik artık. Kapanışı size bu eşsiz manzaranın önünde yapmak istedim. 2 gece 3 gün süren bir kamp oldu bizim için. Uzun zamandır 2 gece kamp yapamıyorduk. Malum çalışma şartları. Cumartesi pazarımız var. Cumartesi gece kalıp pazar geri dönmek durumundayız. Ama şimdi 19 Mayıs tatilinde de etkisiyle 3 gün 2 gece süren bir kamp gerçekleştirmiş olduk. Şimdi artık yavaş yavaş kampımızı kaldıracağız, kahvaltımızı yapacağız. Sonra tekrar yollara revan olup şehirlere, normal rutin yaşantımıza geri döneceğiz. Arada bu kaçamakları yapmak insana çok iyi geliyor. Tavsiye ederim. Kamp yapmak istemeseniz bile en azından bir doğaya çıkın. Bir buraları soluyun, buraların atmosferini bir görün. Buranın dinginliğini yaşayın.
Bu kampın benim için en güzel taraflarından biri yaklaşık işte burada olduğumuz süre zarfında, 2-2,5 günlük bir süre zarfında telefonun çekmemesi oldu açıkçası. Çünkü ciddi anlamda şehirlerde telefondan uzak yaşayamaz olduk artık. Her işimiz telefon üzerinden dönüyor. Gerek yazışmalar, gerek telefon konuşmaları vesaire. Ama burada inziva gibi oldu açıkçası benim için. Ciddi anlamda kendimi dingin hissediyorum şu anda. Şehre dönmeye hazırım. Ciddi bir iş koşturmacası beni bekliyor. Bütün bunların ön hazırlığını yapmış oldum. Dinlenmesini yapmış oldum aslına bakarsanız. Bir koşturma, ondan sonra tekrar başka bir kampta tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Doğayla kalın. Hoşça kalın.